Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda New York'tayız. Burada bir arkadaşımız vardı. Onu ziyarete geldik. O arada da küçük bir tane depo alalım istedik. En azından neler çıkıyor, neler var bir bakalım istedim. Bu sefer değişik bir lokasyondayız. Burada bir işimiz vardı. İşimiz varken bir de depo almak istedik. 5'e 5 bir depomuz. Bunların hepsi arabaya çok rahat sığacak. O yüzden çok rahatım. Gördüğün gibi valiz, kutular, bir sırt çantası var. Şöyle bir yatak var. Yani içerisinde var mı bilmiyoruz tabi. Böyle bir depo. Buraya toplam 230 dolar ödedik. Sence buradan kaç para yapacağız? Valla benim enerjim depoya bir 200-300 dolar üzerine koyarız gibi geldi bana açıkçası. En azından yol paramız çıkar gibi gözüküyor. Bakalım artık hayırlısı inşallah. Yeni eldivenlerimizi beğendin mi kankacığım? Görüyorsun burada böyle Amerika Depo Savaşları damgası olan bir eldiven. Valla 10 tane yaptırdım. 65 dolar tuttu. Yani çok pahalı. Bunu yapan varsa bir arkadaş bize yazsın da ona yaptıralım yani. Burada bayağı pahalı. Hemen şundan başlayalım. Yatak abi içerisinde sıfır. 10 dolara satacağız. Terlik var. Bakalım markası neymiş terliğin. Veyahut da marka mı? Vince diye bir marka abi. Bir şey değil. Bir hanımefendinin topuklu ayakkabısı var. Şu bir gelsin. Bu ne? He, bu ütü. Şurada ama yağlar var. Bayağı bir yağ var. Transmission yağı. Bunların da tanesi 2 dolar. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9 tane var. 18 dolar. 30 dolar şuraya yazabiliriz. Bu neymiş abi? Kutunun durumunu görüyor musun? Kutu bayağı bir kötü durumda. İçindeki ne durumda bakalım? Vallahi kokusu kötü. Onu hemen söyleyeyim. Şu saç ürünü. Şu neymiş? Bu bir şapka. Bu ne abi? Ha, baking soda. Şurada iğne iplik falan var. Hanımefendinin rujları, makyaj ürünleri, banyo ürünleri. Şu neymiş? Bu da yine gördüğün gibi hepsi aynı banyo ürünleri. Şurada bir tane kilim var. Burası abi yağmur yemiş. Ondan dolayı kutu bu renkte. Şu direkt çöp. Koku da o kilimden geliyormuş. Şunlar bir şey değil.
Banyo ürünleri ve yağları var. Başka bir şey burada yok. Demek ki rutubetten dolayı depoyu bırakmış. Şunlar direkt çöpe gidecek. Zaten felaket bir rutubet burası yemiş. Şimdi depoda böyle rutubet olunca sigortası olduğu için her deponun sigortadan paranızı alabiliyorsunuz. Şimdi depo oluyor arkadaşlar, şu şekilde oluyor. Depoyu tutmadan önce size soruyorlar kaç paralık tahmini ürünün var diye. Sen de diyorsun ki işte 1000 dolarlık malım var deponun içerisinde ya da 2000 dolarlık. Sigortan da ona göre 3 dolar, 5 dolar, 10 dolar ödeyeceğin deponun fiyatına ekleniyor. Sonra baktığın rutubet yiyorsa hemen sigortaya başvurup o belirttiğin rakamı sigortadan alabiliyorsun. Öyle bir sistem var. Bir tane pompamız var. Bir de ped var. 5 dolar poşetimiz. Beyaz bir poşet. Bunlar ne abi? Çay mı bunlar da? Vallahi değişik değişik bitkiler var. Oğlum sen de büyücü falan mısın ya? Biliyorsunuz bu bitkilerle büyü yapan bir depomuz vardı. Burası neymiş? Mutfak mı? Şurada yine böyle kakaomuş bu. Mutfak ürünleri. Bir tane blender var. İyi bari. Şurada bak Ralph Lauren'in çarşafını almış hanımefendi. Güzel bir marka. Saygı duyduk yani. Şunlar yine tırnak ürünleri. Şunu bir çıkartalım. Altta bir kutu var çünkü. Ne bu? He bak bu da tırnak için bir ürün. Demek ki bu hanımefendi de tırnakçı arkadaşlar. Gözüken o. Bak bunlar yine tırnak için ürünler. Bir tane kutu var. Ona bakmak istiyorum parfüm mü diye. Şu neymiş abi? Eldiven mi? Eldivenmiş. Geri kalanlarda ıvır zıvır ürünler. O bir tane Apple'ın kutusu var. Mac kutusu. Ona birazdan geçeceğiz. Burada ayakkabıları var. Neymiş şunun markası? Ayakkabı ölmüş abi. Markasını boş ver de. Ölmüş. Çöpe atsam çöp kabul etmez yani. Bu ne abi?
He, bu biraz önce gördüğünüz parçaları koymak için saç ürünü arkadaşlar. Hanımefendi tırnak, saç. Zaten genelde bu şekilde oluyor. Eğer tırnak işi yapıyorsa saç, pedikür, manikür hepsi aynı şekilde yapılıyor burada. Yani hepsini öğreniyorlar. Hepsini okuluna gidiyorlar açıkçası. Şunlar kıyafetler. Şunları bir atalım. Şunlar bezler. Bir tane bileklik var. Değerli değil. Cooler'lar, kıyafetler. Şurada karışık kablolar. Bir radyo var. Şunlar yine yağlar. Yağlar olmazsa olmaz. Terlikler. Bunlar da çöp. Şu ne abi? Tory Burch mü? Tory Burch bir. İçerisinde Michael Kors var. Bu güzelmiş. Şunu 20 dolara satarız. Diğer teki de burada. Bir de şurada kıyafetler var yine. Şöyle bir topuklu ayakkabı. Bu da ama bayağı kötü durumda. Bir diğer kutumuz. Bu da yine ortaya karışık bir kutu. Ne var sende? Boş bir kutu. Şunları bir çıkartalım. Şöyle güller var. Değişik. Guess bir çanta. Şurada yine güller. Herhalde dikiş nakış işi falan yapıyordu. Enteresan yani şu ürünler. Kıyafetler var. Sen nesin? Para sesi geldi. Bozuk para. Var mıdır? Şunları bir şöyle atalım şu tarafa. Bozuk paralar var. Bir tane takı var. Yok, anahtarlıkmış bu. Değerli değil. Şöyle aşağıya iyice bakalım da. Değerli öyle herhangi bir şey yok. Kıyafetler genelde iç giyim kıyafetleri, kalemler, bir çantası var, marka değil. Karabiber olmazsa olmaz yani, değil mi? Karabiber önemli. Eldivenler, çalışırken kullandığı eldivenleri var. Kırık bir bıçak. Şu tarafta bir şey var mı? Ya bir takısı falan muhtemelen bir yerden çıkar, sana söyleyeyim. Şunlar yine ıvır zıvır. Şöyle küçük kaplar. Valizle çanta bir gelsin. Çanta bayağı bir ağır ve kötü durumda. Çünkü rutubet çantayı bitirmiş açıkçası. Bir çakı var. Ne bunun markası? Herhangi bir marka değil. Çoklu bir çakı. 5 dolara gider.
Şuraya bakalım. Bir tane ısıtmak için bir makinamız var. Burada banyo ürünleri. Gümüş müsün? Yani gümüş yazmıyor ama alta bir şeyler yazıyor. Buna bakarız. Yine banyo ürünleri hepsi. Bir tane suluğu var hanımefendinin. Alt tarafta da sadece havlular var. Başka da bir şey yok. Şu gözü boş. Şurada bir şeyler var. Bunlar da kitaplar. Kitaplar da maalesef çöp. Pander marka bir valiz. Valiz ama kırık. Durumu kötü. Baksana fermuar bile kötü. Şurada sadece çarşaf var. Başka bir şey yokmuş. Şunlar kıyafetler ama çöp. Çünkü rutubet bunları bitirmiş. Bak hep rutubet, görüyor musun şurayı? Bak hep rutubet kanka. Bunu abi direkt hemen kapatalım. Bu valiz direkt çöpe gidecek. Sen neymişsin? Bu da ortaya karışık hesap makineleri var. Zarfları var. Bir keyboard var. Keyboard siparişi yapmış hanımefendi. Şunlar zarflar. Yani bu bilgisayar kutusu herhalde. Öyle bir havası var çünkü şu da yine bilgisayarın bir bataryası. Yeşil yeşil poşet. Bunda sadece çarşaflar var. Bunlar ama rutubeti yememiş. Sağlam kalmışlar. Şöyle bir çanta var. Hapları hanımefendinin. Her depoda da böyle haplar fazlasıyla çıkıyor farkındaysanız. Ama burada satılan, yani normal bir markete gidip hap alsanız sadece burada ağrı kesici haplar var. Başka türlü bir hap bulamazsınız. Çanta güzelmiş. Marka falan değil. Bu da bayağı bir kötü durumda. İğne iplik var.
Sadece yeni iplikler. Dikiş nakış ürünleri. Bir Coach cüzdanı var hanımefendinin. Aha. 1 dolar. Allah bin bereket versin. Yırtık falan değil. Şurada da 25 sent misin sen? Nesin? 1 dolar da burada var. Toplam 2 dolar. Allah bereket versin. Ulan hiç burada öyle bir şey gözükmüyordu ya. Adidas çanta. Şunu bir çıkartalım. Şimdi enteresan yani. Şunları bir çıkartalım abi. Bir şapka daha var. Kalemler. Alta. Takı falan yok. Bir kemeri var. Değişikmiş. Şunları at dışarıya. Başka var mı enteresan bir şey? Şunlar yine kalemler. Bu kadar. Çanta da bu arada Lacoste'muş ha, görüyor musun? Markası Lacoste. Hiçbir yerde Lacoste falan amblemi de yok. Enteresan. Bayağı bir ağırmış ya. Şurada dolu mu peki bunlar? Temizleme ürünleri. Hepsinden bir 5 dolar yaparız. Bu transmission değil mi ya? Bir tane transmission çıktı. Buna bakarız. Tamir aletleri. Bir tane makinamız var. Elektrikli bu. Güzel bir makina. Sen nesin kanka? Vallahi seni daha önce görmedim. Gamma X2 diyor. Gamma X2 yazıyor. Nasıl bir ürün? Vallahi anlamadık. Şunu şuradan bir çekelim. Altta başka ne var? Sana bakacağız birazdan. Şunlar raflar. Şunlar harfler. Para etmez. Şöyle bir çok güzel ürün var. Bıçağıyla beraber. Mango'nun poşeti. Ben bu mangoyu Türk biliyordum abi, biliyor musun? Ulan burada da mango var, gideyim bakayım dedim nasıl bir yermiş diye. İnternetten bir araştırdım. Türk değil, İtalyan firması. Bak bu bir set. Set olarak bu şekilde burada usta koymuş. Şu neymiş? Böyle bir kase var. Bu tarz şeyleri hanımefendi seviyor demek ki. Ya da usta, artık hangisi ise bilemiyoruz tabii şu anda. Birazdan onu da öğreneceğiz. Başka herhangi bir şey yok. Bu çarşaflar çöp. Ha, içerisinde Mac yok. Mac'in kutusu. Peki ne var? Şöyle bir araç temizleme ürünü var. Şunlardan var. Starter araç çalıştırıcısı. Tory Burch bir çanta. Vallahi çanta iyi durumda gibi gözüküyor.
Yani gerçekten çok ağır bir çanta ve güzel bir model. Bir telefon kutusu. Boş bir kutu. Bir ayakkabısı var. Ustanın ayakkabısı. İlk erkek ürünü çıktı. O da Levi's bir ayakkabı. Ve sıfır abi. Bunu ama mağazada alsanız 20 dolar fiyatı. Biz de 10 dolara satacağız. Şurada yine tırnak ürünleri var. Bu da yine herhalde tırnak yaparken kullandığı ürünler. Şöyle bir çıkartalım. Sen nesin? Kılıfı falan eski bir kılıf çünkü. Hemen bir açıp bakalım abi neymiş bu. Ses kaydedici bir ürün. Şunlar kağıtlar, bantlar, makas. Var mı şey? Yok burada bir şey. Şurada eski telefonlar var. Para etmez. Aha, gözlük kılıfları var. Hadi bakalım. Versace bir tanesi. Boş. Bu da Versace. Bu dolu. Gözlük neymiş? Versace. Hadi bakalım, bir tane bulduk. Yani çok kötü değil. Çok kötü değil arkadaşlar. En kötüsü yine de bir 40-50 dolara satarız. Bir tane makyaj çantası var. Bu da ortaya karışık olmuş sanki. Şunlar taşlar. Bir takı var. Hemen bakalım. İlk takılarımız nelermiş? Sarı olanlar önemli. Bence değerli değil. Şu arkadaşlar gümüş. Pelikan işareti var. Pelikan işareti hangi markada var artık biliyorsunuz. Şu diğeri değerli değil. Şurada biraz bantlamış. Şunlarda bir şey var mıdır? Gümüş bir yüzüğümüz var. Şu altın falan değil. Bu da gümüş bir yüzük. Allah bereket versin. Bak şimdi kankacığım, depodan bulduğumuz takılar bunlar. Şunları depoda tam yazısını falan görmemiştik. Şunun altında yazısı yazıyor. Bu 14 ayar bir yüzük. Birazdan test edeceğiz. Siz de göreceksiniz. Şu küpeler de 14 ayar küpeler. Şöyle bir modeli var. Bu da içerisinde 325 yazıyor. Yani 8 karatla 9 karat arası bir şey oluyor. Şimdi bunları test edeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Şunu hemen şöyle bir çizelim şuraya.
14 ayar. Çizgi kaldığı sürece 14 ayar olduğunu anlıyorsunuz zaten. Şu da yine 14 ayar küpeler. Bak bu 14 ayar çok güçlü değil. Yani 12 ayar gibi bir şey düşünebilirsiniz. 8-9 ayar arası bunu test edemiyoruz. İçerisinde o şekilde yazıyor. Taşları da pırlanta taşlar ama çok küçük pırlantalar. Bayağı bir küçük. Şunlar zaten gümüşlerdi. Bir tane şu zincir sadece gümüş değil. Diğerleri de gümüştü. Bunları da evde geldik, testimizi yaptık. Öğrenmiş olduk. Şimdi orada bir çın çın diyebilirsin. İyi bari bir şeyler bulduk yani. Şunlar neymiş? Bu da bir takı set. Hepsini set olarak hanımefendi ayırmış. Bunlar ama değerli değil. Var mı sağda solda başka? Şuna bakalım. Şurada bir tane daha var. Küçük bir takı. Şöyle açalım da abi. Hanımefendi her yere bir şey böyle sıkıştırmış gibi. Şu küpe kırık gümüş. Kolye de gümüş değil. Şunu şuradan bir çıkartalım. Burada başka bir şey yok değerli olarak. Şurada değerli bir şey yok. Şunlar dışarıya. Sen nesin? Heh, burada gümüş var. Bak şunlar gümüş. Bunu artık siz de görünce anlıyorsunuzdur. İkisi gümüş. Hanımefendi gümüşü seviyormuş. Şunlar değerli değil. Şunda bir şey var mı? Yok. Şurada bir takı daha var. Yani zincir belli. Gümüş değil arkadaşlar. Bak koçmuş. Tory Burch'ün bir etiketi var. Şu olabilir mi dedim ama bu da değil. Bunlar maalesef değerli değil. Başka bir şey kaldı mı burada? Bir tane para var. Neyin parası bu? 20. Ne parası? Vallahi yazmıyor ya. Bilen varsa hemen yazsın. Ya bir şeyler yazıyor ama ne yazdığını ben tabii bilmiyorum. Harika. Vallahi bence güzel bir kutuydu. Hani Mac yok ama en azından içindekiler fena değil. Şurada bir çantamız. Bunda da hediye paketi var. Hanımefendi hediye kendisine bir şey almış herhalde. Bir tartı.
Ne var sende? Burada tabak seti varmış. Komple bir set. 20 dolara satarız. Bu da o setin devamı. Kutumuza artık geçelim. Minnie Mouse'un bir poşeti. Şu yemek kapları, bunlar para etmez. Koç bir cüzdan var. Çok güzelmiş ya cüzdan. Hani fazla da hasar görmemiş diyecektim. İçi görmüş. Dışı ama güzel. İçi felaket ama. Bence bir 10 dolara veririz. Çok güzel eski bir küçük bir oltamız var. Kırık mısın? Şuradan kırılmış. Ondan küçük diyoruz. Eski bir şey ama görüyorsun değil mi? Güzelmiş. Şurada elektronik ürünler. Şimdi bana hediye gelmiş gibi bu tarz şeyleri görünce açıyorum. Açıkçası hoşuma gidiyor. Şöyle değişik ürünler. Abi enteresan enteresan bilmediğimiz ürünler var yani. Şunlar gördüğün gibi temizlik ürünleri, spreyler, dikiş ürünleri var. Buraya da karışık doldurmuş. Gördüğün gibi şöyle bir makinamız da var. Sen nesin? Burada güzel bir, oh sağlam 5 doları var. Şunlar ıvır zıvır ürünler. Tamir aletleri yine 10 dolar. Tenis raketleri bulduk. Hanımefendi ile usta teniste oynuyormuş. Bak şu raketler güzelmiş. Yani çok değerli midir bilmiyorum ama bakacağız. McGregor diyor. Bu da Wilson. Eski raketler. Çok güzelmiş değil mi? Ya model olarak gerçekten çok güzel ürünler. Şundaki nasılmış? Bunlar klasik ürünler. Bak şunun hatta kopmuş. Onun ipini de usta değiştirebiliyormuş demek ki. Bayağı bir eski. Görüyorsun Wilson'ın bir ürünü. Şu Prime Classic diyor.
Bunları herhalde kendine ayırmış. Çünkü bayağı bir hafif abi. Güzel yani. Şunlar gördüğün gibi değiştirmesi için parçaları, aparatları. Ustanın demek ki işi bu abi. Şu gördüğün gibi araç kaldırmak için bir jack. Bunun fiyatı 10 dolar. Şöyle tamir aleti setimiz var. Bir 15 dolara satacağız. Şu sıfır kutusunda muhtemelen bir 20-25 dolarlık fiyatı vardır. Kıyafetler artık bakmıyoruz. Çöp. Şunlar da kağıtlar. Şu bir tane daha yine bir makinamız. Bu da 10 dolar. En son artık şu valizimiz kaldı. Bu valiz biraz daha sağlam. Bunu 10 dolara satarız. 4 tekerlekli bir valiz. Burada hanımefendinin ürünleri var. Ayakkabı para etmez. Şunlar para etmez. Kıyafetler zaten direkt çöp. Baksana rutubetten abi ne hale gelmişler. Ben arada takı falan var mıdır diye bakıyorum. Yok arkadaşlar. Deponun hepsi bu kadar. Gerçekten güzel bir depoydu. Bu ürünleri de satması çok kolay. Çöpleri direkt burada hemen çöpe atabiliyoruz. Diğer ürünleri de hemen yarın satacağız arkadaşlar. Umarım siz de depomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.